Değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü yayınımda sizlere uzun uzun detaylı bir şekilde Türkiye'nin nasıl İsrail'i kuşattığını ve çevrelediğini anlatacağım. Bu yolda nasıl bir strateji takip ettik, bunun için neler yaptık, bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım. Ama öncelikle çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde İsrail ve Hamas arasında bir ateşkes anlaşması imzalandı. Bu ateşkes anlaşmasının imzalanmasında Türkiye belirleyici bir rol oynadı. Artık bunu bütün dünya kabul ediyor. Özellikle Trump'ın ricasıyla Hamas'ı ikna eden tarafın Türkiye olduğu söyleniyor. Hamas üzerinde büyük bir etkimiz olduğu yazılıyor. Gerçekten de bundan sonraki süreçte de hem garantör devlet olarak hem de ateşkes anlaşmasının harfiyen uygulanmasını takip edecek görev gücünün bir parçası olarak Türkiye çok önemli bir rol oynamaya devam edecek. Fakat biz bu noktaya nasıl geldik? Yani bu tesadüfen gel- gelinmiş bir nokta mıydı? Yoksa bizim yıllardır izlediğimiz bir stratejinin varılan son noktası mıydı? Ben bugün sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Benim cevabım şu: biz aslında bu günlere tesadüfen gelmedik. Biz yıllardır zaten İsrail'e karşı gizli bir savaş yürütüyoruz. Suriye'deki gelişmelerin ilk dakikalarında sizlere Suriye'de İsrail'e karşı kazandığımız galibiyetin etkilerinin Lübnan, Gazze gibi farklı coğrafyalarda da hissedileceğini yazmıştım. Bu yürütülen gizli savaştan size ilk günden beri bahsetmiştim. Bugün artık İsrail basında bunu açık bir şekilde dile getiriyor. E, bugün sizlere özellikle e, kaleme alınmış iki önemli yazıdan bahsedeceğim. Bu yazıların içeriğini okuyacağım. Eminim ki sizleri e, İsrail'e karşı izlediğimiz stratejiyi aydınlatma açısından sizler için de faydalı olacaktır. Birinci okuyacağım yazı Fransa merkezli çevrim içi bir dergi olan Alyans dergisinin kaleme aldığı bir yazı. Bu dergi daha çok Fransızca konuşan Yahudi topluluğuna hitap eden bir dergi. Yazının başlığı şu: Erdoğan'ın Türkiye'si İsrail'in görmek istemediği stratejik düşman. Yeni sultana karşı İsrail'in körlüğü. Burada yazar detaylı olarak e, Türkiye'nin hangi cephelerde İsrail'i kuşattığını ve İsrail'in buna karşı ne gibi adımlar atabileceğini anlatmış ve aynı zamanda İsrail hükümetini de körlükle e, suçlamış, e, yargılamış. Şimdi sizlere e, detaylı olarak bu yazıyı okuyacağım fakat şunu da bilmenizi istiyorum. Bunlar tabii ki Türkiye'ye karşı çok propaganda e, ifadeleri içeren yazılar. O yüzden bunları dikkate almamanızı, sadece ana noktalara odaklanmanızı rica edeceğim. E, sizi zaten bu ifadeler noktasında e, uyaracağım. Yıllar boyunca İsrailli analistler başka yöne bakmayı tercih etti. Erdoğan'ın Türkiye'sini topal ördek olarak tanımladılar. İç krizlerle sarsılan, ekonomisi kırılgan İsrail karşıtı açıklamaları sadece retorikten ibaret bir ülke. Bu, ya, bu okuma yalnızca hatalı değil, intihara eşdeğer. Yani yazar diyor ki şu ana kadar biz Türkiye'yi çok fazla küçümsedik. Çok pasif, işte sadece söylemden ibaret kalan bir ülke olarak gördük.
Türk Cumhurbaşkanı Osmanlı ihtişamına dair nostaljik söylemlerle yetinmiyor. Adım adım İsrail'i ideolojik, askeri ve toprak açısından kuşatma stratejisini inşa ediyor. Bir daha okuyorum. Adım adım İsrail'i ideolojik, askeri ve toprak açısından kuşatma stratejisini inşa ediyor. Amacı, Ankara'nın kontrolünde Müslüman kardeşlerden ilham alan radikal İslamcı bir Sünni etki alanı oluşturmak. Bu proje dört eksen üzerinde şekilleniyor. Kuzeyde Suriye, güneyde Gazze ve Katar, batıda Libya, doğuda Kudüs ve Ürdün. Burada radikal İslamcı ifadesini tabii ki e, dikkate almayın fakat özetle biz İsrail etrafında şöyle bir Sünni etki alanı oluşturuyoruz. Tekrar ediyorum. Kuzeyde Suriye, güneyde Gazze ve Katar, batıda Libya, doğuda Kudüs ve Ürdün. İsrail şekillenmekte olan bu stratejik tehdidi suç sayılacak bir ihmalle görmezden geliyor diyor yazar. İslamcı kuşak bir kuşatma mimarisi. on yılı aşkın süredir Erdoğan bölgenin her köşesine sistemli biçimde piyonlarını yerleştiriyor. Suriye'de Kürtlere karşı kullandığı Sünni milislerle geniş toprakları kontrol ediyor ama aynı zamanda Osmanlı etkisini yeniden tesis etmek için silahlı bir uzantı oluşturuyor. Burada Kürtlere karşı ifadesini de dikkate almayın, biliyorsunuz terör örgütleriyle mücadele ediyoruz Suriye'de. Türkiye'nin işgal altındaki bu bölgeler, Türkiye'nin işgali altındaki bu bölgeler özellikle Suriye'nin kuzeyinde Ankara tarafından anlaşmalarla değil güç ve ısrarla yeniden fethedilmiş tarihi Türk toprakları olarak görülüyor. Güneyde Katar sadık bir uydu devlet rolü üstleniyor. Bu küçük ama zengin emirlik Hamas'ı finanse ediyor, kadrolarını koruyor ve Türk çıkarlarını Körfez'de savunuyor. Erdoğan burada askeri bir üs kurarak Gazze ile stratejik bir etken eksen oluşturdu. Gazze'de ise Türkiye terör örgütü liderlerine siyasi bir platform, sığınak ve ideolojik destek sağladı. Bazılarının mümkün olduğuna inandığı Hamas-Fetih uzlaşması görüntüsü gerçekte ortadan kalkmış durumda. Ankara Hamas'ın sürekli radikalleşmesini teşvik ediyor ve onu İsrail-Filistin çatışmasının merkezine bir Türk vekil gücüne dönüştürmeyi amaçlıyor. Bunlar da tabii ki propaganda ama burada şunu söylemek istiyor. Türkiye'nin Hamas üzerinde ciddi bir etkisi var ve bugün Hamas İran etkisinden uzaklaşarak sanki bir Türk vekil gücüne dönüşmüş durumda. Batı'da savaşın ve bölünmenin hakim olduğu Libya, Türkiye'nin denizden genişleme alanı haline geldi. Ankara burada askeri bir varlık tesis etti ve Doğu Akdeniz'in stratejik dengesini bozan bir deniz yetki anlaşmasını dayattı. Trablus'taki İslamcı hükümetle imzalanan bu anlaşma Yunan ve Kıbrıs sularını ihlal eden bir Türk deniz koridoru oluşturuyor. Ama nihayetinde İsrail'i denizden tehdit etmeyi de hedefliyor. Doğu'da ise Erdoğan, Ürdün'de Müslüman kardeşleri destekleyerek giderek daha etkin bir şekilde varlık gösteriyor.
Kudüs'te ise vakıfları, bina restorasyonlarını finanse ediyor ve Ürdün'ün dini otoritesine rakip olarak sembolik mekanlara İslamcı milliyetçi damgasını vurmak istiyor. Bugünün Türkiye'si yarının değil, dünden bugüne gelen bir sorundur. Kudüs'ün körlüğü stratejik bir felakettir diyor yazar. Gazze konusunda Türkiye ile yapılan anlaşma diplomatik bir hata. Şimdi burada yazar diyor ki bütün bu çevreleme politikasını görmeyip de bir de üzerine Gazze Anlaşması'nda Türkiye'nin bu kadar önemli bir rol oynamasını kabul etmek İsrail hükümeti tarafından ciddi bir hata, diplomatik bir hata diyor. Şimdi bunu okuyorum. Bu stratejik körlüğün zirvesi İsrail hükümetinin Türkiye'nin Gazze ve Hamas'la ilgili uluslararası mekanizmalarda rol oynamasını kabul etmesiyle yaşandı. İsrail bu kararla farkında olmadan kendi ulusal güvenliğini ilgilendiren bir diplomatik çemberin içine düşman bir aktörü davet etmiş oldu. Erdoğan'ın Hamas'ı açıkça savunmaya koşması tesadüf değildir. yedi Ekim katliamından sorumlu terör örgütüne hayranlığını açıkça dile getiren dünyadaki tek özgür ülke lideridir. Tabii ki bizim Hamas'ı terör örgütü olarak değil de direniş hareketi olarak adlandırmamız İsrail açısından bu şekilde değerlendiriliyor ama bunlar da dediğim gibi e, tamamen Türkiye düşmanlığı içeren ifadeler. Bu koşullarda İsrail artık diplomatik saflık lüksünü sürdüremez. Türkiye ile tüm ilişkilerin yeniden değerlendirmesi, ticari anlaşmaları, kalan güvenlik işbirliklerini ve Doğu Akdeniz enerji projelerini gözden geçirmesi zorunludur. Yani yazar diyor ki bizi tamamen kuşatmış durumdalar. Bir de buna üstüne üstlük gidip e, Türkiye'nin Gazze ateşkes anlaşmasında bu kadar önemli bir rol oynamasını kabul ettik. Bu yüzden bütün ilişkilerimizi Türkiye'de gözden geçirmeliyiz diyor ve daha sonra hangi e, ittifakları kurabileceklerine dair bilgiler veriyor. Şöyle diyor, İsrail için stratejik yanıt ne olabilir? Bu artık tanklar ve füzelerle yürütülen geleneksel bir savaş değildir. Tehdit daha sinsi, yavaş ilerleyen ama bir o kadar da varoluşsaldır. Biliyorsunuz bir önceki yayında size şunu söylemiştim. Aynı bu yazıda da belirttiği gibi artık savaşlar sadece topla, tüfekle, mermiyle, füzeyle kazanılmıyor. Bugün karşımızda koskoca bir İran, İsrail ve e, Rusya örneği var. Rusya dört yıldır bir savaş veriyor Ukrayna'ya karşı. İsrail düzenli ordusu olmayan Hamas'a karşı bile e, bunca ölümden sonra tam bir başarı kazanamadı. Aksine bütün dünyayı karşısına aldı. İmajı yerle bir oldu. E, İran deseniz tekrar kurmak istediği direniş ekseni tamamen çökmüş durumda. O yüzden bu üç ülkeden de hareket ederek bugün artık askeri teknolojinin e, savaşların belirleyici unsuru olmadığını görüyoruz. Askeri caydırıcılık dışında asıl belirleyici unsurun diplomatik ve istihbari yetenek olduğunu söyleyebiliriz ki Türkiye'de iki bin yıllık devlet aklını kullanarak bugün e, bu maharetiyle ön plana çıkmış durumda. Ve bu yazar da diyor ki artık e, karşımızdaki savaş öyle tankla füzeyle yürütülen bir savaş değil. Tehdit daha sinsi, yavaş ilerleyen ama bir o kadar da varoluşsal bizim açımızdan diyor.
Ve şöyle bir önemli cümle kuruyor. Bugün dünyanın gözü önünde Türkiye'nin önderliğinde şekillenen Sünni, ideolojik ve askeri bir ittifak, İsrail'in bölgesel etkisini nötralize etmeyi, hareket alanını daraltmayı ve nihayetinde var, varlığını bile sorgulatmayı hedefliyor. Bakın bir daha okuyorum, çok önemli çünkü bu cümle. Bugün dünyanın gözü önünde Türkiye'nin önderliğinde şekillenen Sünni, ideolojik ve askeri bir ittifak, İsrail'in bölgesel etkisini nötralize etmeyi, hareket alanını daraltmayı ve nihayetinde varlığını sorgulatmayı hedefliyor. Türkiye sadece İsrail'i kuşatmakla kalmıyor ve aynı zamanda İsrail devletinin varlığını bile sorgulatacak kadar uluslararası bir baskı da yapıyor. İsra- İsrail'i izole etmeye yönelik. Ve diyor ki yazar, İsrail bir direniş cephesi kurmalıdır. Yunanistan ve Kıbrıs'ı işbirliği sadece ekonomik yani doğal gaz projeleri değil, aynı zamanda stratejik nedenlerle güçlendirilmelidir. Mısır'la ilişkiler kırılgan olmasına rağmen radikal İslamcı eksene karşı ılımlı bir Sünni blok mantığıyla güçlendirilmelidir. Ürdün bile kendi topraklarında artan Türk nüfuzuna karşı bu cepheye katılabilir. Ama her şeyden önce İsrail Kudüs üzerindeki egemenliğini güçlendirmeli. Türk menşeli yabancı finansmanları kesmeli ve okullar aracılığıyla yayılan kültürel dini nüfuz programlarını durdurmalıdır. İsraillerin anlaması gereken şu: Erdoğan sıradan bir Müslüman lider değildir. O Neo-Osmanlı emperyalist bir rüyanın vücut bulmuş halidir ve bu rüya İsrail'in marjinalleştirilmesinden geçer. Özetle İsrail merkezli Alyans dergisinde Claudine Douillet tarafından kaleme alınmış bu yazıda Erdoğan'ın Türkiye'sinin İsrail'i kuşatan ideolojik ve askeri bir tehdit olarak değerlendirilmesi yapılıyor ve Tel Aviv'deki hükümette stratejik körlükle suçlanıyor. Benzer şekilde tıpkı bu ifadelerle J N S'te de bir yazı yayınlanmış. Jewish News Syndicate. Orada da şöyle söylüyor. Türkiye İran'ın yerini almak ve İsrail'i kuşatmak istiyor. E, biliyorsunuz İran'da bir direniş ekseni kurarak vekil güçler aracılığıyla gerek işte Hizbullah, e, Husiler, Hamas bir ölçüde e, İsrail'e karşı bir savaş veriyordu kendince. Fakat bu direniş ekseni çöktü. Bugün diyor ki artık İran'ın yerine Türkiye geçiyor. Ve şöyle söylüyorlar, İsrailli gözlemciler Ankara'nın Gazze Anlaşması'ndan en büyük kazançlı taraf olarak çıkabileceği ve bunu bölge için tehlikeli sonuçlar doğurabileceği konusunda uyarıyor. Yazı çok uzun, çok detaylı, hepsini okumak istemiyorum. Fakat birkaç kesit okuyacağım sizlere. Özellikle burada Doktor Eli Carmon'un sözlerine yer verilmiş. O da şöyle söylemiş. Eğer Erdoğan'ın Suriye'de askeri olarak kontrolü ele geçirme planı başarılı olursa ve bir askeri güce, meşruiyete ve Gazze'de inşaat için Katarlı fonlara onay alırsa hem askeri hem de siyasi açıdan daha tehlikeli bir çember kurarak Türkiye büyük ölçüde İsrail'i çevreleme yönündeki İran hayalini devralacak.
Ve yazı şöyle bitiyor, hemen okuyorum. İsrail Gazze Anlaşması'nı kutlayabilir ama uyanık olmak zorundadır. Eğer Akdeniz bir satranç tahtasıysa Erdoğan o tahta yalnızca bir vezir değil, bütün bir donanma yerleştirdi. Bu cümleyi çok seviyorum, bir daha okuyacağım. Eğer Akdeniz bir satranç tahtasıysa Erdoğan o tahta yalnızca bir vezir değil, bütün bir donanma yerleştirdi. Aynı zamanda İsrailli emekli bir general şunu söylemiş: Türkler için Şam aslında Kudüs'e giden bir basamaktır. Ve diyor ki Türklerle e, aslında biz Suriye'den sonra Kudüs'te karşılaşacağız. Orada bir savaş olacak diyor. Evet, şimdi hemen bu yazıların genel bir değerlendirmesini ve özetini yapacağım. Ve daha sonra İsrail'e karşı hangi cephelerde dikkatli olmamız gerektiğini söyleyeceğim. E, bu yazılar aslında e, propaganda vari kelimeler, ifadeler e, göz ardı edilirse, dikkate alınmazsa e, temel olarak şunu söylemek istiyor. İsrail etrafında Türkiye bir sünni etki alanı oluşturuyor. Bunlar da e, yazıda belirttiği gibi kuzeyde Suriye, güneyde Gazze ve Katar, batıda Libya, doğuda Kudüs ve Ürdün. Aslında bizim şu anda Gazze Ateşkes Anlaşması'nda bu kadar önemli bir rol oynamamız, Hamas üzerinde bu kadar büyük bir etkiye sahip olmamız tesadüfen oluşmuş bir durum değil. Bu yıllardır sürdürülen, gizlice sürdürülen bir savaşın artık varılmış olan zirvesi, ilmek ilmek iş, işlen, işlenilen bir planın artık varıldığı son nokta. Burada da aslında ben şunu söylemiştim. Suriye'de yaşanan gelişmelerin ilk dakikalarında aslında bunun temelinde İsrail'e karşı verilen bir savaş olduğunu söylemiştim ve Suriye'de kazandığımız galibiyetten sonra bunun etkilerinin Lübnan'dan Gazze'ye kadar çok farklı coğrafyalarda da hissedileceğini sizlere belirtmiş, öngörmüştüm. Ve şu anda da aslında Gazze Ateşkes Anlaşması'nda bu kadar belirleyici, belirleyici bir rol oynamamız benim öngörülerimin gerçekleştirdiğini, gerçek, gerçekleştiğini gösteriyor. E, toparlamak gerekirse bugün Türkiye tabii ki İsrail'i kuşatmış durumda, fakat İsrail de Türkiye'ye karşı türlü türlü ittifaklar kurma peşinde. Bunların en önemlileri tabii ki Yunanistan'da kurulan ittifak. Dün Yunanistan Başbakanı Mitsotakis hükümetlerden bağımsız olarak İsrail'i stratejik bir ortak olarak gördüğünü söyledi. Maalesef Türkiye düşmanlığı kendi gözünü kör etmiş durumda ve kendi halkı tarafından bile eleştiriliyor. Dün Yunanistan muhalefeti Mitsotakis'e şunları söyledi. Şarm El Şeyh'te Erdoğan bu kadar ön plana çıkarken senin bir dekor olarak yer alman seni rahatsız etmedi mi? Kendini nasıl hissettin diye. Gerçekten de Mitsotakis Şarm El Şeyh'te çok silik bir görüntü sergiledi. Bu muhalefet tarafından bile eleştiriliyor. Yunan halkı İsrail, İsrail ile olan işbirliğinden çokça rahatsız çünkü Gazze'de yaşananları soykırım olarak değerlendiriyor. Fakat İsrail gerek Güney Kıbrıs'ta gerek Yunanistan'la işbirliğini geliştiriyor. Güney Kıbrıs'a silah sevkiyatı oldu. Ve biliyorsunuz pazar günü de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok önemli bir seçim düzenlenecek.
Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bu seçimin varoluşsal bir seçim olduğunu söylüyor. Tel Aviv ve Atina'nın e, Türkiye'nin iki devletli çözüm politikasına rahatsızlık duyduğunu belirtiyor. Gerçekten de e, İsrail ile doğrudan e, karşılaşabileceğimiz iki cephe Suriye ve Kıbrıs. Suriye'de e, İsrail bol bol gerek e, maalesef terör örgütlerini, Y P G'yi, gerek Dürzileri kışkırtarak karışıklık çıkarmaya çalışıyor. Diğer yandan Kıbrıs'a baktığımızda uzun zamandır İsraillerin Kıbrıs'ta toprak aldığına dair bilgiler aktarılıyor. Ve aynı zamanda Güney Kıbrıs bir Mossad üssüne dönüştü diye Le Figaro gazetesinde, Le Figaro gibi önemli bir gazetede kaleme alınmış bir yazı vardı. Hatta öyle ki Lübnan Savaşı sırasında Hizbullah Güney Kıbrıs'ı tehdit etmişti. Eğer siz işbirliği yaparsanız sizi de savaşın tarafı sayarız diye. O yüzden bu işbirlikleri, bu ittifaklar tabii ki bizim açımızdan dikkatle takip edilmeli ve büyük bir tehdit oluşturuyor. Doğu Akdeniz'deki varlığımızı tehdit altına almak için İsrail çok büyük bir mesai harcıyor. Ve İsrail'in tabii ki her yere kolu uzanıyor. Amerika Birleşik Devletleri içerisinde de İsrailli lobiler tabii ki Türkiye karşıtı faaliyetlerine devam ediyorlar Amerika ile ilişkilerimizi bozmak için. Bütün bu cephelerde karşımıza çıkmasına rağmen İsrail hiç olmadığı kadar dünyada izole olmuş durumda. Onlar da bunun farkındalar. Artık diyorlar Türkiye'nin bize karşı takip ettiği strateji yüzünden bizim neredeyse varlığımız bile sorgulanır hale geldi. O yüzden Türkiye yıllardır izlediği bu başarılı plan dahilinde İsrail'in karşısına hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde çıktı. Ve bu çok büyük bir devlet aklının ortaya çıkardığı bir sonuç diye düşünüyorum ve devletimle gurur duyuyorum tabii ki. Sizlerin de gurur duyduğunuzu biliyorum. Ama tehdit tamamen ortadan kalkmış değil. Demin de söylediğim gibi İsrail'e asla güvenilmez. İsrail'in sicili kabarık. İsrail dün Lübnan'ı bombaladı. Daha sonra da başka yerlerde ateşkesi ihlal edip savaşı daha da genişletmek, başka coğrafyalara yaymak için elinden geleni yapacaktır. Kaldı ki Netanyahu hükümeti eğer ayakta kalmak istiyorsa, çökmemek istiyorsa onlar da biliyor ki başka savaşlara ihtiyacı var. Savaşla ve kaosla beslenen bir devletten bahsediyoruz. Böyle bir durumda İsrail bize karşı farklı farklı adımlar atacaktır. Hatta dün izlediğim bir yayında İsrailliler şöyle söylüyorlardı. Türkiye'yi rakip olarak gören Arap ülkeleriyle de ittifak kurmalıyız. Zaten burada da Ürdün ve Mısır örneğini vermişler. Fakat dün İsrail Hayom gazetesinde şöyle bir yazı çıkmış. Diyorlar ki Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan Hamas silahsızlandırılmazsa ve arabulucular Hamas'a daha çok böyle tolerans gösterirse biz bu plana uymayacağız. Buradan da aslında Middle East Eye'da da böyle bir haber çıkmıştı. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'ın ön plana çıkmasına rahatsızlık duydular diye. Aslında burada Türkiye ve Katar'a karşı bir rekabetten de söz edebiliriz. O yüzden böyle bir coğrafyada, bu kadar rekabetlerin çok olduğu, yoğun olduğu bir coğrafyada İsrail türlü türlü ülkeleri kendi tarafına çekmek için uğraşacaktır. Hindistan da bize karşı bol bol kışkırtıyor. Biz Pakistan'la ittifak kurarken. Ama bizim bu e, İsrail'i kuşatma politikamız sayesinde artık bizim bölgesel hatta küresel gücümüz dünya tarafından kabul edilmiş durumda. İsrail basında İsrail'in, İsraillilerin bu noktada ne kadar panik olduklarını çok güzel ifade etmişler. Umarım sizlere anlattığım e, bu kuşatma stratejisi e, yayını faydalı olmuştur. Nasıl ki geçmişte tarihte savaşlarda Türkler Turan taktiği uygulayıp bir anda düşmanın en zayıf olduğu anda çevreleyip kuşatıp yendiyse, bugün de Türkiye, İsrail hiç beklemediği bir anda ilmek ilmek işlediği bir plan çerçevesinde kuşatıp eminim ki zafer kazanacaktır. Yayınımı bu şekilde bitirmek istiyorum. Lütfen beni takipte kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çevreniz, çevrenize de lütfen kanalımı tanıtın. Sizlerin ilgisi, desteği, yorumları benim yayınlarımın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Size çok güzel bir gün diliyorum. Başka yayınlarımda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.